Bu mesajı dinleyen çok kıymetli, değerli insanlar. Öğretmenlik sadece harf öğretmek değildir. Öğretmenlik toplumu şekillendirmektir. Geleceğe ışık tutmaktır. Yeni nesli ilkeli, milli duruşa sahip, değerlerine ve kültürlerine sahip çıkan güzel öğretilerle donatıp topluma yararlı bireyler yetiştirmektir. Kısacası karlar altında kalan kardelenleri gün yüzüne çıkarmaktır. O yüzden kutsal mesleklerdendir. Benim üzerimde ilkokul öğretmenimden ortaokul, lise, üniversite öğretmenlerime kadar birçok kişinin emeği vardır. Benim onlardan öğrendiğim en büyük kıymet ve değer ise kariyerli bir meslekten ziyade insanlık adına yürekten hizmet etmektir. Paylaşmayı öğreten de öğretmenimdir, ecdadımızda gurur duymamı sağlayan da. Matematiği sevdiren, şiiri iliklerime kadar okumamı sağlayan, hayat yolunda duruşumun, bakışımın, üretme istek ve arzumun en temelini, omurgasını oluşturan da öğretmenimdir. Bu öğretileri bana kazandıran Osman, Nagihan, Zümral, Serda, Muhammed, Özlem, Halit, Ediz, Hasan, Veli öğretmenlerim ve daha nicesi. İsimleri farklı ama mesleğe tutkuları, nesli yetiştirmeye olan inançları aynı olan Anadolu'nun köyünde de, şehrinde de, yoksuluna da, zenginine de eşitliğiyle, şefkatiyle yaklaşan Cumhuriyet öğretmenleridir. Bu vesileyle Anadolu'nun dört bir yanında hizmet eden, nesil yetiştirmeye çalışan, topluma yararlı bireyler edindiren, ülkemizin şekillendirici gücü, mesleğin kutsaliyetinin farkında olan, görevini aşkla, tutkuyla yapan tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Emeği olan öğretmenlerimin de ellerinden öpüyorum.